Türk destanları arasında öneme sahip şahsiyetlerden derlediğimiz yüz meşhur Uygur serimizin ilk bölümüyle sizlerle beraberiz. Gelin Alp Er Tunga'nın hayatına göz atalım. Uygur Türklerinin efsanevi Hakanı, Türk dünyasının efsanevi hükümdarı, dünya tarihinin efsanevi ünlü kahramanı Alp Er Tunga, milattan önce yedinci yüzyılda yaşamış bir hakandır. Alp Er Tunga, Orta Asya'daki bütün Türk boylarını birleştirerek hakimiyeti altına almış, daha sonra Kafkasları aşarak Anadolu, Suriye, Mısır'ı fethetmiş ve Saka Devleti'ni kurmuştur. Hayatı savaşlarla geçen Alp Er Tunga, uzun süre mücadele ettiği Medlerin hükümdarı Keyhüsrev'in davetinde hileyle öldürülüyor. Tüm Türk dünyasında olduğu kadar İran ve Orta Doğu halklarının pek çoğu tarafından tanınıyor. Öyle ki Alp Er Tunga ile İranlı Med hükümdarları arasındaki bu mücadelelerin hatıraları asırlar boyu hem Türkler hem de İranlılar arasında yaşatılıyor. Uygur asıllı Alp Er Tunga Asur kaynaklarında Maduva, Herodot'ta Madies, İran ve İslam kaynaklarında Efrasyap adlarıyla anılmaktadır. Alp Er Tunga adının manası, Tunga sözcüğü aslında leopar cinsinden yırtıcı bir hayvanın adıdır. Bir yiğitlik simgesi olarak Alplara isim olarak verilir. Uzun saçlı olmak Tunga'yı çağrıştırdığı için Alpler saç uzatırlardı. Ayrıca cengaverler yırtıcı hayvanların, özellikle de aslan, kaplan, pars, tunga gibi hayvanların postlarını giyerlerdi. Bu postlar savaşçıların önemli sembolüdür aslında. Alp Er Tunga Han yanında iki tane tunga ile resmedilir. Sırtında bir post vardır. Postun dişleri başının üzerinden görünüyor. Şecare-i Terakimiye'ye göre Selçuklu sultanları kendilerini Efrasyap soyundan kabul ederlerdi. Bu yüzden de Selçukluların otuz üç atasından biri olarak görülüyor. Yer altındaki yüz sütunlu demir sarayında yaşadığı tarih kaynaklarında geçiyor. Alp Er sıfatıyla anılır. İran mitolojisinde ise adı Efrasyap olarak kaydediliyor. Orhun yazıtlarında dokuz Oğuzlar arasında Ertunga adında yapılan yol merasimine göz edilmektedir. Turfan şehrinin batısından bulunan Bezegelik mabedinin duvarında Alp Ertunga'nın kanlı resmi bulunmaktadır.
Divanı Lugatil Türk'ün yazarı Kaşgarlı Mahmud'a ve Kutadgu Bilig yazarı Yusuf Has Hacib'e göre Alp Ertunga İran destanı Şahname'deki büyük ve efsanevi Turan hükümdarı Efrasiyab'dır. Divanı Lugati Türk'te Turan hükümdarlığının merkezi olarak Kaşgar şehri gösterilmekte. İslamiyet'i kabul etmiş olan Karahanlı Devleti hükümdarları da kendilerinin Efrasiyab sülalesinden geldiklerine inanıyorlardı. Moğol tarihçisi Cüveyni de Uygur Devleti'nin hükümdarlarında Efrasiyab soyundan olduğunu yazmaktadır. Sovyetler Birliği'nin dağılmasından sonra iletişim kurmak imkanı bulduğumuz ve Rusların Yakut adını verdiği Türk toplumu aslında kendilerine Saka Türkleri olarak tanıtırlar. Tarih içinde kaybolduğunu düşündüğümüz Saka Türklerinin az da olsa bir bölümünün bugün hayatiyetlerini sürdürmeleri pek çok meselenin yeniden araştırılarak doğruların ortaya çıkmasına ışık tutuyor. Tarihçi Mesudi milattan sonraki yedinci yüzyılın başındaki Köktürk Hakanı'nın Efrasiyab soyundan olduğunu yazıyor. Bütün bu bilgilerden hareketle Tunga Alp ile ilgili efsanelerin Köktürklerden önce Doğu ve Orta Tanrıdağ alanında yaşayan Türkler arasında meydana geldiğini ve bu destanın daha sonraları Köktürk ve Uygurlar arasında yaşayarak devam ettiğini göstermektedir. Alp Ertunga destanının metni günümüze kadar ulaşmış olsa da yukarıda bahsettiğim kaynaklarda bu değerli Saka hükümdarı ve kahramanı hakkında kısmen bilgiler bir de sagu bulunuyor. Kutadgu Bilig'de Alp Ertunga hakkında şu bilgi karşımıza çıkıyor. Eğer dikkat edersen görürsün ki dünya beyleri arasında en iyileri Türk beyleridir. Bu Türk beyleri arasında adı meşhur, ikbalı açık olan Tonga Alp Er idi. O yüksek bilgiye ve çok faziletlere sahip idi. Ne seçkin, ne yüksek, ne yiğit adam idi. Zaten alemde ferasetli insan bu dünyaya hakim olur. İranlılar ona Efrasiyab derler. Bu öyle bir Efrasiyab ki akınlar hazırlayıp ülkeleri zapt etmiştir. Dünyaya hakim olmak ve onu idare etmek için pek çok fazilet, akıl ve bilgi lazımdır. Alp Ertunga ile ilgili en geniş bilgi İran destanı Şahname'de bulunur. Şahname'nin başlıca konularından biri İran-Turan'ı savaşlarıdır. Bu destana göre en büyük Turan kahramanı önce şehzade sonra hükümdar olarak Efrasiyab'dır. Şahname'de Alp Ertunga ile ilgili yazılanlar aynen şöyle.
Turan Şahzadesi Efrasiyab babasının isteği üzerine İran'a harp açtı. İki ordu Dihistan'da karşılaştılar. Boyu servi, göğüs ve kolları arslan gibi ve fil kadar kuvvetli olan Efrasiyab İranlıları yendi. İran padişahı Efrasiyab'a esir düştü. İran'ın ilk intikamını o zaman İran'a bağlı olan Kabil padişahı Zal aldı. Zal başarılı olmasına rağmen İran Şahı'nın öldürülmesini engelleyemedi. Efrasiyab İran'ı ele geçirmek için yeni bir savaş daha açtı. İran'ın yetiştirdiği en büyük kahramanlardan Zaloğlu Rüstem Efrasiyab'ın üzerine yürüdü. Efrasiyab ile Zaloğlu Rüstem arasında bitmez tükenmez savaşlar yapıldı. İran tahtında bulunan Keykavus hem oğlu Siyavuş hem de Zaloğlu Rüstem'i darılttı. Siyavuş Efrasiyab'a sığındı. Siyavuş'un Turan'da bulunduğu sırada evlendiği Türk Beyi Piran'ın kızından bir oğlu oldu. Siyavuş oğluna babası Keyhüsrev'in adını verdi. Efrasiyab uzun yıllar Turan'da hükümdarlık etti. İranlılar Siyavuş'un oğlu Keyhüsrev'i kaçırarak İran tahtına oturttular. Keyhüsrev Zaloğlu Rüstem ile işbirliği yaptı ve Turan ordularını yendi. Keyhüsrev ile Efrasiyab defalarca savaştılar. Sonunda ordusuz kalan Efrasiyab, Keyhüsrev'in adamları tarafından öldürüldü. Şahname'de Efrasiyab adıyla anılan Turan hükümdarı Alp Ertunga'nın İran hükümdarlarına sık sık yenildiği anlatılmaktadır. Ancak İran-Turan savaşlarında İran hükümdarları sürekli değişmiş. yüz kırk yıl yaşadığı rivayet edilen Alp Ertunga ise mücadeleye devam etmiştir. Bu durum Efrasiyab'ın başarısız olmadığını gösterir. Türkler bu yüce hükümdarların ardından asırlar boyu söylenen Alp Ertunga öldü mü? Kötü dünya kaldı mı? Zaman öcün aldı mı? İmdi yürek yandı mı ağıtlarla onu hatırlar.